İyi akşamlar sevgili Aslan Burçları ve yükseleni Aslan Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizlere neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Biraz kargaşalı çıkmış arkadaşlar. Bu ara gökyüzü fazla hareketli. O yüzden lütfen biraz dikkatli olun derim. Bu yeni ayı da çok bir hafife almayalım. Özellikle sanki şurada bakın birilerinin böyle bir kavga, bir çatışmalar olduğunu görüyorum. Bu dönem böyle bir dönem. Özellikle de sorunlu ilişkilerde bir anda böyle bitişler yaşanılıp bir anda da yeni başlangıçlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ciddi bitişler, beklenilmeyen ayrılıklar, parasal konuda böyle küçük riskler, bu gibi sıkıntılara biraz dikkat ederseniz, hani en azından siz sorumluluklarınızı yerine getirir iseniz inşallah hafif atlatırsınız diyorum. Bazılarının sanki böyle özgüveninin kısıtlandığını görüyorum. Böyle bir kendini bir değersiz hisseden insanlar, işte bütün bunlar gökyüzünün hareketliliğinden kaynaklanıyor. Kimileri için yalnız yine de size bir sürprizim var. Kimileri için sanki böyle yeni aşklar görünüyor. Bakın. Belki hayatında kimse olmayan, aşka inancı, güveni kalmayan kişiler. Özellikle de sizler için yepyeni, böyle sanki ikinci baharınızı yaşıyormuş gibi gerçekten sevilip sevilebileceğiniz büyük aşklarla karşılaşabilirsiniz diyorum. Yani bu önümüzdeki hafta ortalarında özellikle gelecekle alakalı hedeflerinde bazılarının, gelecekle alakalı bazılarının böyle artık yeniden sahneye çıkıp böyle hedeflerine bu sefer ulaşabileceklerini görüyorum. Kartal güç demektir. Şurada da aslında böyle bir gergedana benziyor. Yedili bir vakit içerisinde, ağzında da kocaman bir balık sanki. Yedili bir zaman içerisinde ayın yedisi de olabilir. Kimin ne beklentisi, özellikle parayla ve güçle alakalı kimin ne beklentisi var ise bir anda gerçekleşebilir. Ha, her şey kötü gidecek demedim ben. Şurada belki birkaç gün, belki hafta ortasına kadar Yine diyorum, siz kendiniz hani böyle bazı şeylere sahip çıkabilir ya da dilinize sahip çıkarsanız ya da sorumluluklarınızı yerinize getiriyorsanız zaten hafif bir şekilde atlatabilirsiniz. Sadece dikkatli olmanız için söylüyorum. Ama onun dışında önümüzdeki hafta içerisinde çarşambadan itibaren, yani birkaç günden sonraki dönemde yine söylüyorum. <coughs> Bir anda çok büyük de bir güce sahip olabilirsiniz. Belki çoktandır beklediğiniz, özellikle kariyeriniz ve parayla alakalı belki çoktandır olması gereken bazı şeyler bir anda gerçekleşebilir diyorum. Çok büyük size onu da söyleyeyim, faydası dokunacak yeni insanlarla karşılaştığınızı da görüyorum. Atıyorum bir devlet kapısında bir işiniz çözülecek. Bir anda biriyle tanışıyorsunuz, o kişinin desteğini alacaksınız gibi buna benzeyen şeyler de var. Ama <coughs> siz yine de dikkatli olun ve bolca dua edin lütfen arkadaşlar. Onun dışında aklınızdan da güzel şeyler geçirin. Laf ağızdan çıktı mıydı geriye dönüşü olmaz. Can sıkabilir. Özellikle aşklarda kırgınlıklar, kargaşalar yaşanılabilir. Ama daha sonra bir şeyler normale dönecek diyorum. Bot çizmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Çizme. Sıkıntıdan bir anda kurtulacaksınız anlamında. Burada bir bayan bir beklentisi gerçekleşecek ve bir anda aydınlığa çıkacak. Burada yaşlı biraz olgun bir adamın sanki böyle bir şeylerin onu böyle içe doğru sürüklediğini, yani sanki böyle nasıl diyeyim, bir sıkıntının kendini içe doğru çektiğini, yani kendini iyi hissetmediğini, evle alakalı bir sıkıntısı, bir probleminin olduğunu görüyorum. Artık bu hanesinin içinde mi ya da bir ev almakla ya da böyle bir mal davası, bir ev vardır onunla mı alakalı, her ne ise inşallah önümüzdeki, yani bu girecek ayın belki ortalarına doğru selamete çıkacak diyorum arkadaşlar. Çoktandır böyle adım atamadığınız her neler var ise yepyeni de başlangıçlar, aniden böyle adımlar atıyorsunuz. Attığınız adımları biraz korkulu gibi atıyorsunuz ama daha sonra başaracaksınız. Birilerinin daha doğru tırmandığını, daha amaç demektir. İnşallah önümüzdeki haftaların içerisinde, yani 9. ayın 15'inden itibaren tamamen hedeflerinize ulaşmış olabilirsiniz. Gelecekle alakalı da korku ve kaygı duyan kişiler var.
Bir anahtar var aslında burada. Bütün kapıların ve bütün yolların açıldığı anlamına. Yani kapalı olan kısmetiniz artık açılıyor. Ama böyle önden biraz sıkıntı, arkası aydınlığa dönüşecek inşallah. İnşallah. En alttaki kartı hemen alıyorum. Bir zafer. Yaşanılan yıkımın arkasından artık büyük zaferler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bazılarının çok büyük ama çok büyük bir imparatorluk kurabileceği. Biraz önce demiştim orada ya. Büyük bir balık gergedanın ağzında. Geleceğiyle alakalı yine söylüyorum, birilerinin artık o kaygıları, korkuları atıyor ve dengeyi sağladıklarını, hatta birilerinin uzun yollara gittiklerini, gittikleri yollarda onlara bir mutluluğun beklediğini görüyorum. İnşallah sevgili aslan burçları. Evet, yine diyorum. Bugünler biraz kaygılı, sıkıntılı olsa da 9. ay aslında çok güzel bir ay olacak sizin için. Özellikle şanslı burçlardan parasal anlamda daha çok parasal anlamda bu ay sizin ayınız olacak diyorum. İlk günleri biraz şeyli geçse de 9 ve 10. ay özellikle sizin para ayınız olabilir. Maddi anlamda çok çok ama çok daha rahatlayabilirsiniz diyorum. O şanslı, parasal anlamda şanslı burçlardan bir tanesi de sizsiniz zaten. Bazıları da böyle aniden evlilik kararları alabilir. Özellikle işsel anlamdaki sorunlar bitiyor. Hedeflerinize ulaşıyorsunuz. Hedeflerinize ulaştıktan sonraki dönemde bazılarının da evlilik kararı aldığını, bazılarının geçmişi sorunlu giden ilişkiler bitiyor. Yeni kişilerle bir anda böyle bir şeyler resmiyete, ciddiyete dökülebilir diyorum. Yani kısacası yakın zaman içerisinde hedeflerinize, hayallerinize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kurban olduğum Allah hakkınızı her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Her ne ise o muradınız tez zamanda gerçek olsun. Yarım kalan bütün işleriniz, tüm mutluluklarınız bir an önce artık tamamlansın diyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.